Ben Arapkeş Şair. Sene 2014. Bu sözlerimi çok değer verdiğim biricik aşkıma armağan ediyorum. Ve herkesin dinlemesini tavsiye ediyorum. Yine kalem elimde, yine gece oldu. Yine anlamlı sözlerimle sana geldim. Belki beni anlamayacaksın. Belki de çulsuz pulsuz deyip geçersin. Ama unutma aşkım. Ben sen olmasan da yaşarım. Ve sen olmasan da inan dünyam döner. Ve inan ki bir gün giderim buradan. Haberim bile olmaz. Ve ben yine Mehmet'im. Yine yalnızım. Yine sana ve seni aklımdan atamıyorum. Dediğim güne haykırıyor olacağım. Ve ben dilerim Rabbimden seni öylesine acı çektirsin ki bana nasıl çektirdiysen aynı sen de çekersin. Belki de hatırlarsın seni aklımdan atamıyorum dediğim güne. Sen demiştin bana al bu kalemi hep beni yaz demiştin. Al bu kağıdı seni bir ömür boyu unutmayacağım yaz dedin. Ve son bir şey dedin, hatırlıyor musun? Al bu sigarayı beni hep içine çek dedin. Ve ben hala gece gündüz çekiyorum. İnan pişman değilim. Çünkü sen benim kalbimdesin ve yaşıyorsun. Bu sözlerimi sakın unutma. Eğer unutursan ben de kafama sıkar giderim bu ellerden. Hayatından tamamen çıkarım. Seni çok seviyorum be gülüm. Seni çok seviyorum. Bunu hiçbir zaman unutma.